Arkadaşlar merhaba. Sayfa kırk sekizde devam ediyoruz. Talking about you bölümü var. Senin hakkında konuş, yani kendi hakkında konuş demiş. Önce soruları, e, boşluklarını dolduruyorsunuz. Burada olduğu gibi simple past tense, yani geçmiş zamanda. Burada diyor ki did, was ya da were yazın. Eğer fiil varsa did yazıyorum biliyorsunuz. Fiil yoksa was ya da were yazıyorum. Eminim hatırlamışsınızdır. Hatırlamadığınız yerde defterlerinize bakabilirsiniz. Ve daha sonra diyor ki bunlara cevap verin. Kendiniz evde arkadaşlar bunların yanına cevap yazabilirsiniz. İstiyorsanız tabii ki. Mesela biri yapmış, demiş ki where were your parents born? Senin ailen nerede doğdu? Cevap verirken de mesela my parents were born şeklinde yazabilirim ya da they were born in blah blah şeklinde de söyleyebilirim. Şurada doğdular diye. Peki ikiyi birlikte yapalım, üçü yapalım, diğerleri ise ödev olsun. Önce şuna bakacağım. Bu cümle içerisinde fiil var mı? Şuraya kadar. Çünkü burada iki tane cümleyi birleştirmiş arkadaşlar. Live'e kadar bir cümle, live'den sonra ise ikinci cümle. Peki live ne demek? Yaşamak. Yani bak fiil var. O zaman buradaki boşluğa ne gelmesi gerekiyor? Did gelmesi gerekiyor. Diyoruz ki where did you live? Sen nerede yaşıyordun? İkinci cümleye bakıyoruz. Burada fiil var mı? Yemek, içmek, koşmak, gitmek gibi yok. O zaman buradaki boşluğa ise ne gelmesi gerekiyor? You'dan sonra was mı gelir, were mü? Were değil mi? O zaman when you were a child. Diyoruz ki where did you live? Sen nerede yaşıyordun? When you were a child. Çocukken. Cevap verirken de ne demem gerekiyor? I was living in, mesela şurada yaşıyordum. I was living in Büyükçekmece. I was living in İstanbul gibi. I lived in, pardon. I lived in Büyükçekmece when I was a child diyoruz. Peki, üçüncü bölüme, üçüncü soruya baktığımız zaman arkadaşlar yine bakıyorum bir cümleye. Burada fiil var mı? Var. Yine yaşamak fiili var. O zaman buradaki boşluğa ne gelmesi gerekiyor? Did gelmesi gerekiyor. Did you live in a house or a flat? Evde mi yaşıyordun? Apartmanda mı diyor. Cevap verirken kısa cevap verebilirim. Mesela in a house ya da a flat diyebilirim. Ama uzun cevap verirken ne diyeceğim? I lived in a house mesela. Bir evde yaşıyordum diyebilirim. Peki dördü de yapalım. Diğer dördü de size ödev olsun. Peki bu cümleye baktığım zaman start yani fiil var. Fiil varsa neyi kullanacağım yine? Did'i kullanacağım. Demiş ki when did you start school? Sen ne zaman başladın okula? O zaman cevap verirken arkadaşlar direkt olarak e, tarih yazabilirim. Mesela in nineteen eighty blah blah gibi bir tarih yazabilirim ya da I started school in nineteen nineteen eighty gibi, bin dokuz yüz seksende başladım gibi bir e, ya da işte nineteen ninety, doksanda başladım ya da işte iki bin, iki binde başladım gibi bir cevap yazabilirsiniz. beş, altı, yedi ve sekiz size ödev olsun arkadaşlar. Peki şuraya bakalım. Ben's ups and downs demiş. Ben'in iniş ve çıkışları, yani Ben'in hayatındaki iniş ve çıkışlar diyor. Irregular verbs'lerden bahsetmiş. Biliyorsunuz geçmiş zamanda fiiller düzenli ve düzensiz olarak ikiye ayrılıyordu. Düzensiz olanlar kitabın arkasındaydı. Irregular diyorduk ve bunları maalesef ezberlememiz gerekiyordu. Burada arkadaşlar diyor ki burada gördüğünüz fiillerin ikinci halini yazın. Tabii bunu yaparken de kitabın arkasından faydalanabilirsiniz. Şu an henüz öğrenmemiş olmanız çok normal. Be'nin ikinci hali neydi? Was ya da were. Begin, began diyeceğiz. Can neydi? Could. Diğerlerini ise siz yapın. Dediğim gibi kitabın arkasından faydalanabilirsiniz. Ve arkadaşlar burada bir e, reading part var. Ben ile ilgili güzel bir parça. Önce şuradaki kısa olan bölümü bir okuyalım. Demiş ki he made his first million at seventeen. on yedisinde diyor ilk milyonlarını on yedisinde kazandı. Burada made yaptı, kazandı anlamında. Daha on yedi yaşındayken ilk milyonlarını kazanmış. He was one of the first dot-com millionaires. O diyor e, dot-com milyonerlerin ilklerinden biriydi. One of dediği bir tanesiydi. Then he lost it all. O neydi? Hepsi. Daha sonra o kaybetti hepsini. Yani kazandığı bütün parayı kaybetmiş. And now ve şimdi he is a millionaire again. Tekrar milyoner oldu. How did he do it? Nasıl yaptı diyor bunu. Peki arkadaşlar, burada tabii ki sorular var. Bunları istiyorsanız önce tam olarak soru kelimesi haline getirin. Ee, yani bu bölümü size bıraktım. İstiyorsanız yapın, istemiyorsanız yapmayın. Yani önce soruları düzgün bir hale getireceğim. Daha sonra ise okuma parçasından cevapları bulup yazacağım. Zorunlu bir bölüm değil sizin için. Bir bakalım. bin dokuz yüz seksen, seksen dokuz, doksan bir diye e, Ben'in hayatını şöyle bir neler yaşadığını past tense'te anlatmış size. Burada yapmanız gereken parantezin içerisindeki fiillerin ikinci halini yazmanız. Sizden şunu istiyorum arkadaşlar. Buraya kitabın arkasını açarak işte go fiilinin ikinci hali nedir? Ondan sonra cannot ikinci hali nedir? Couldn't, bunu söyleyebilirim size. İşte give'in ya da işte take'in ikinci hali. Bütün boşlukları ikinci haliyle dolduruyorsunuz ve Aklınızdan çevirmeye çalışıyorsunuz. Bakalım ne diyor, nasıl bir hayatı varmış Ben'in diyoruz. Ee, ve arkadaşlar diğer tarafta ise, evet, practice bölümünde ise yine aynı şekilde regular irregular verbs vermiş. Düzenli ve düzensiz fiiller. Yine bu parantezin içerisindeki fiillerin ikinci hallerini yazıyoruz. Kitabın arkasından bakabilirsiniz. Fakat hepsi kitabın arkasında var mı? Hayır, yok. Düzenli olanlar yoktu. Mesela die, ölmek fiili. Bu fiilin ikinci hali kitabımızın arkasında yok. Çünkü bu düzenli fiildir. Hemen bunun sonuna bir D yazdığım zaman died, yani öldü yapıyorum. Düzenlenebiliyorsunuz. E D getiriyordu. Bunda zaten E var. Sadece D yazdığım zaman arkadaşlar past yapmış oluyorum. Bunların, bu fiillerin hepsinin ikinci halini yazıyoruz ve böylece arkadaşlar doldurmuş oluyoruz. Sadece şurada not'lı olanlara dikkat edin. Mesela not like demiş. Burada diyor ki past tense olumsuz yapalım. Bunu ben size söyleyeyim, cevabını ne olması gerekiyor? Didn't like olması gerekiyor. Aynı zamanda cannot demiş. Can'in ikinci hali neydi? Could. Not'ı getireceğim. Couldn't yapacağım arkadaşlar. Bu bölümde bu şekilde. İkinci bölümde size ödev olsun. Biliyorum evde sıkılıyorsunuz. Bol bol <laughs> ödev yapın. Ee, I watched T V yesterday demiş. Kendinizle ilgili diyor bu cümleleri pozitif ya da negatif yapabilirsiniz. Doğru olsun diyor. Mesela dün televizyon izleyenler I watched T V yesterday diyecek. İzlemeyenler ise I didn't watch T V yesterday diyecek. Ya da bu sabah erken kalktınız mı kalkmadınız mı? Kalkan diyecek ki I got up. Get'in ikinci halini kullanacak değil mi? Got up early this morning diyecek. Kalkmayan ise I didn't get up early this morning diyecek arkadaşlar. üçten sekize kalan kadar olan bölüm size ait. E, defterimize bunları yazalım lütfen.